Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, öbür gün yanlış kitabı yapmıştım. Şimdi doğru kitabı yapıyorum. Dostum çok havalı, Kral Şakir dostum çok havalı. Şimdi bakalım isterseniz. Bu arada e, şey affedersiniz. Yanlışlıkla yanlış kitap gösterdim. Neyse. Kitabımıza geçelim. Mavi yerler. Böyle böyle işte yırtılmış Emre Nazareth oldu bura. Dostum çok havalı kitabın sahibi Emre Yiğit. Grafik yüz. Ailecek çok havalıyız. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Uyuz Tanju, Mirket, Kumpir, Zürafa Arif, Akbaba Cemşit, Goril Vedat, Caner. Karakterlerimiz var. Gizemli komşu. Bundan sonrasını siz okuyun isterseniz. Canlı yayın yapma ihtimalim var. Bu arada ben Elektro. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.